Türkiye genelinde Covid on dokuz denetimine başlanıyor. İçişleri Bakanlığı koordinesinde ülke genelinde yeni tip koronavirüs denetimi gerçekleştirilecek. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Covid on dokuz denetimlerine ilişkin seksen bir il valiliğine genelge gönderildi. Genelgede kontrollü sosyal hayat dönemindeki temel prensipler olan temizlik, maske ve mesafe kurallarının yanı sıra tüm iş kolları ve yaşam alanları için belirlenen tedbirlere uyulmasının salgınla mücadelede başarı açısından büyük önem taşıdığına vurgu yapıldı. Buna göre tüm il ve ilçelerde ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri ve personeli ve genel kolluk birimleri katılımıyla oluşturulan ekipler tarafından "Sağlık için hepimiz için" sloganıyla yaşamın tüm alanlarını kapsayacak şekilde genel denetim yapılacak. Denetimler vatandaşların yoğun olarak bulunduğu başta şehir içi ve şehirler arası toplu ulaşım araçlarıyla, kafe, restoranlar olmak üzere düğün salonları ve plajlar da dahil minimum yaşam alanlarının hepsini kapsayacak şekilde planlanacak. Denetimler sırasında vatandaşlara yönelik rehberlik edici ve bilinçlendirmeye yönelik faaliyetlere ağırlık verilecek.